Florür, hepimiz duymuşuzdur bu kelimeyi, değil mi? Diş macunlarının üzerinde kocaman harflerle yazar, hatta çoğumuzun içtiği suda bile bulunur. Peki hayatımızın bu kadar içinde olan florür aslında nedir? Bir sağlık kahramanı mı yoksa gözden kaçırdığımız bir tehlike mi? Hadi gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. İşte bugünkü konumuzun tam da kalbinde bu soru yatıyor. Bir tarafta dişlerimizi çürüklerden koruyan bir mucize olarak sunuluyor, diğer yanda ise sağlığımızla ilgili ciddi soru işaretleri var. Gelin bu karmaşık görünen denklemi beraber tane tane çözelim. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu işin içindeki çelişkiyi, yani paradoksu anlamaya çalışacağız. Sonra vücudumuza, özellikle de tiroid, kemik ve beyin sağlığımıza olası etkilerine bakacağız. Ardından günlük hayatta nerelerden florür aldığımıza bir göz atıp, en sonunda da kendimizi nasıl koruyabileceğimize dair pratik adımlara odaklanacağız. İlk durağımız konunun en temelindeki çatışma noktası. Nasıl oluyor da bir madde aynı anda hem bir halk sağlığı zaferi olarak alkışlanıp hem de potansiyel bir hata olarak sorgulanabiliyor? Hikaye aslında şöyle başlıyor. yirminci yüzyılın başlarında bilim insanları ilginç bir şey fark ediyor. Sularında doğal olarak yüksek oranda florür bulunan bölgelerde yaşayan insanların dişleri daha az çürüyormuş. İşte bu gözlem bir devrimin başlangıcı oldu ve suları florlama politikası da tam olarak buradan doğdu. İşte işlerin karıştığı yer de tam burası. Bir yanda C D C'nin bu net duruşu varken, diğer yanda Cochrane gibi son derece saygın bir bilimsel kuruluşun yaptığı kapsamlı bir analiz var. Ve bu analiz diyor ki, suların florlanmasının faydalı olduğuna dair yeterli kanıt yok. Daha da ilginci, İsveç gibi sularını hiç florlamamış ülkelerde bile diş çürükleri tıpkı diğer batı ülkeleri gibi azalmış. Bu da bize çürüklerdeki azalmanın tek sebebinin florür olmayabileceğini düşündürüyor. Ve belki de en ama en önemli ayrıntılardan biri bu. Genellikle florür deyip geçiyoruz ama aslında iki farklı maddeden bahsediyor olabiliriz. Doğada, kayalarda bulunan kalsiyum florür ile sanayi tesislerinin bir atığı olan hidroflorik asit aynı şey değil. Vücudumuzun bu ikisine vereceği tepki de haliyle çok farklı olabilir. Peki, florürün vücudumuza başka ne gibi etkileri olabilir? İşte şimdi en hassas konulardan birine geliyoruz. Vücudumuzun metabolizma orkestrasını yöneten tiroid bezimiz.
yirmi milyon. Rakam gerçekten devasa, değil mi? Ve bu konunun ne kadar kişisel olabileceğinin de bir göstergesi. Özellikle tiroid hassasiyeti olan veya ailesinde tiroid rahatsızlığı bulunan milyonlarca insan için bu konu çok daha kritik bir hal alıyor. Bakın bu bilgi gerçekten çok ama çok çarpıcı. Neredeyse yüz yıl önce doktorlar tiroidi aşırı çalışan hastaları yavaşlatmak için, yani tedavi amacıyla florür içeren bir ilaç kullanıyorlarmış. Yani florürün tiroid fonksiyonlarını baskıladığı yeni bir iddia değil, on yıllardır bilinen bir gerçek. Peki ama nasıl oluyor da florür bunu yapıyor? Mekanizma aslında oldukça basit. Florür, kimyasal olarak iyota çok benziyor. Tiroid bezimiz hormon üretmek için canla başla iyot ararken, kandaki florürü yanlışlıkla iyot zannedip kendine bağlıyor. Ama tabii florürle hormon üretemiyor. Bu da bezin yavaşlamasına, hatta zamanla hormonal dengesizliklere yol açabiliyor. Şimdi de en endişe verici iddiaların olduğu alana, kemiklerimize ve en kıymetli varlığımız olan beynimize bir bakalım. Çünkü en ciddi suçlamalar da tam olarak bu alanlarda. Yani anlayacağınız kemikler için çok hassas bir denge söz konusu. Ne kadar çok o kadar iyi mantığı burada kesinlikle işlemiyor. Hatta tam tersi aşırı florür alımı iskelet florozisi denen bir duruma yol açabiliyor. Bu durumda kemikler kalınlaşıp sertleşiyor ve hareket kabiliyeti ciddi şekilde azalıyor. Gelelim beyin sağlığına. İşte burada kanıtlar çok daha endişe verici bir hal alıyor. Lancet gibi tıp dünyasının en saygın dergilerinden birinde yayınlanan bir makale, florürü bir nörotoksin olarak sınıflandırıyor. Yani sinir hücreleri için zehirli bir madde, özellikle de gelişmekte olan çocuk beyinleri için. Bu ifade tek başına bile durup düşünmemiz için yeterli. Ve sanmayın ki bu Lancet'teki ifade tek başına bir görüş. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı kapsamlı bir derlemede konuyla ilgili incelenen tam yirmi yedi araştırmanın yirmi altısı aynı sonuca işaret ediyor. Yüksek florüre maruz kalmakla çocuklardaki daha düşük I Q seviyeleri arasında güçlü bir ilişki var. Peki tamam, durum ciddi görünüyor. Ama bu florür hayatımızın nerelerinde karşımıza çıkıyor? Sadece diş macununda ve suda mı? Pek sayılmaz. Liste bayağı uzun ve açıkçası bazı maddeler insanı şaşırtıyor, değil mi? Mesela çay bitkisi topraktan doğal olarak florür biriktirme eğiliminde veya kullandığımız teflon tavalar ya da tarım ilaçları yoluyla yediğimiz sebze ve meyveler, tüm bunları topladığımızda günlük maruziyetimiz tahmin ettiğimizin çok üzerine çıkabiliyor. Sorunu ve kaynaklarını anladık. E, ne yapacağız peki? Elimizi kolumuzu bağlayıp oturacak mıyız? Tabii ki hayır. Şimdi bu konuda bireysel olarak atabileceğimiz adımlara bakalım. Aslında yapabileceklerimizi üç temel başlık altında toplayabiliriz. Birincisi, beslenmemizi düzenlemek, ikincisi, vücudumuzun genel dengesini korumak ve üçüncüsü de bilinçli ürün tercihleri yapmak.
Aslında mantık çok basit, biliyor musunuz? Vücudunuza doğru malzemeyi, yani sağlıklı yağları, A, D, K iki gibi vitaminleri, kalsiyum ve magnezyum gibi mineralleri verirseniz o da kendini onarır. Dişlerimiz de buna dahil. Dişleri sadece dışarıdan fırçalamak yerine içeriden besleyerek de güçlendirebiliriz.
Son olarak da hemen bugün başlayabileceğiniz birkaç pratik öneri. Piyasada artık birçok florürsüz diş macunu seçeneği var. İçme suyunuzdaki florürü arıtmak için özel olarak tasarlanmış su filtrelerini araştırabilirsiniz ve tabii ki kalsiyum, D vitamini, magnezyum gibi minerallerin vücudunuzda yeterli seviyede olduğundan emin olmak hem genel sağlığınız hem de florürün olası etkilerine karşı bir kalkan olabilir.
Evet, yavaş yavaş toparlayacak olursak şunu net bir şekilde söylemek lazım. Bu konu basitçe iyi veya kötü diye etiketlenebilecek bir konu değil. Bir yanda onlarca yıldır devam eden bir halk sağlığı politikası ve onu savunan kurumlar var. Diğer yandaysa bu politikanın risklerine dikkat çeken ve sayıları giderek artan bilimsel kanıtlar.
Bizim buradaki amacımız size ne yapacağınızı söylemek değil. Kesinlikle değil. Amacımız tüm bu bilgileri, kanıtları, tartışmanın her iki tarafını da önünüze sermekti. Artık bu bilgiler ışığında araştırmak, düşünmek ve kendi sağlığınız için en doğru kararı vermek size kalmış.